Merhaba, on dört yirmi Ekim haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta ay sırasıyla Koç, Boğa ve İkizler burçlarına geçiş yapıyor olacak. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine e, kısaca göz atacak olursak on dört Ekim sabahı Güneş Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. E, Güneş Jüpiter üçgen transiti büyüme, refah, iyi talih ve başarı fırsatları getirecektir. Sizi mutlu, iyimser, hevesli ve cömert yapar. E, artan iyi niyet, inanç ve hoşgörü çoğu kişi ilişkiyi daha uyumlu hale getirir. Öğlene doğru da Güneş Mars ile kare açı yapıyor. Güneş Mars kare transiti rakipleriniz veya düşmanlarınız tarafından karakter testlerine tabi tutulmanıza yol açabilir. Otorite figürleri ya da genel olarak da erkekler güçlerini ortaya koymak e, isteyecek ve e, bu da ego çatışmalarına yol açacaktır. E, akşam saatlerinde Ay Satürn ile kavuşum yapıyor olacak. E, Ayın Satürn'le kavuşumu sizi mantıklı, gerçekçi, nostaljik ve kasvetli yapar. Sevdiklerinize, özellikle aile üyelerine, çocuklara, kadınlara ve size bağlı olanlara karşı daha sorumlu hissetmenizi sağlayacaktır. on beş Ekim günün ilk saatlerinde Venüs Uranüs ile karşıt açı yapıyor olacak. Venüs-Uranüs karşıt transiti genellikle aşk hayatınızda bir değişikliğe işaret edebilir. Hali hazırda bir partneriniz varsa beklenmedik bir olay çok fazla üzüntü ve gerginliğe neden olabilir. Sabah Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor olacak. Ay Jüpiter karesi genel bir esenlik hissi verir ve nadiren de dramatik olaylarla sonuçlanacaktır. Sosyalleşmek tercih edilir. Ancak yemek ve alkol söz konusu olduğunda aşırılık eğilimine dikkat etmeniz gerekecektir. Değişken ruh halleri yaşayabilirsiniz. Ardından da Ay Mars ile üçgen açı yapıyor olacak. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için de cesaret ve inisiyatif verecektir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. Akşam saatlerinde Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Ayın Venüs ile üçgen açısı sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirir. Rahatlamak ve sevdiklerinizle eğlenmek için mükemmel bir zaman olacaktır. Ardından Ay Neptün ile kavuşum yapıyor.
Ay Neptün kavuşumu duygusal e, duyarlılığınızı ve aynı zamanda kafa karışıklığı seviyenizi de artırır. E, başkalarının düşünce ve duygularını hissedebilirsiniz ve e, bu sizi çok huzursuz, hatta hasta hissettirebilir. E, gece Ay Koç burcuna geçiş yapıyor. Yeni bir başlangıç yapmak için güçlü bir istek duyuyorsunuz. Yeni bir şeye başlama e, içgüdüsü ve bunu yapacak cesaret sizinle olacak. on altı Ekim günün erken saatlerinde Venüs Neptün ile üçgen açı yapıyor olacak. Venüs Neptün üçgen transiti e, romantizm, rahatlama ve hayal kurmak için e, mükemmeldir. İdeal sevgiliniz hakkında hayal kurmanın yanı sıra bu etki altında herhangi bir yaratıcı e, projeye el atabilirsiniz. on yedi Ekim'e geldiğimizde öğlen Ay Mars ile kare açı yapıyor olacak. Ay Mars karesi tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline de getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Saat on dört yirmi altıda Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Koç burcunun yirmi dört derecesinde meydana gelirken e, yükselen de Kova burcunu görüyor olacağız. E, Dolunay Ankara'ya göre çıkarttığımız e, haritanın ikinci e, para evinde meydana geliyor. E, bu konunun detaylarını çektiğim videolardan izleyebilirsiniz. Akşam ilerleyen saatlerde Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Ay Plüton karesi derinlere gömülmüş e, duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara yol açabilir. E, bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur. Ancak onları bilinçaltınızdan çıkarmak e, iyileştirici olacaktır. E, ardından da Venüs Yay burcuna e, geçmiş e, olacak. E, ilişki kurmaya açık, iyimser ve e, neşeli olursunuz. E, Yay burcu ateş elementiyle temsil edildiği için de e, bu konumda sevgiyi alma, verme, doyumu hissetme ve ilişkilere yaklaşım şekliniz dürtüsel olacaktır. Coşkulu, hevesli, deneyimli ön plana e, çıkaran, bağımsız ve çok yönlü olacaksınız. Detayları bu konuda çektiğim videodan takip edebilirsiniz. Gece Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor.
Dinginlik, güvenlik, huzur ve rahat arzunu, arzusuyla motive olacaksınız. Ay Boğa burcunda en duygusal ve sabit halinde olacaktır. Temel dürtüleriniz rahatlamak, değişime direnmektir. E, hayat biraz yavaşlar ve rahatlarsınız. E, bu etki altında inatçılığa ve materyalizme de meyilli olabilirsiniz. on sekiz Ekim sabahı Ay Merkür'le karşıt açı yapıyor. Ayın Merkür'ün karşısındaki geçişi e, duygularınızı anlamanızı ve paylaşmanızı zorlaştıracaktır. E, karmaşık veya kutuplaşmış düşünce iç dengeyi bulmayı, rahatlamayı ve günlük sorunları anlamlandırmayı zorlaştırabilir. E, on dokuz Ekim akşam üzeri Ay Uranüs ile kavuşum yapıyor olacak. Ay Uranüs kavuşumu e, bilinçaltı dürtüsellik olarak hissedilir. E, ani olaylar, e, ilişkilerde bozulmalara, aile içi anlaşmazlıklara veya yakın ilişkilerle ilgili önemli bir dönüm, e, bir yön değişikliğine de neden olabilir. E, gece Ay Plüton ile e, üçgen açı yapıyor olacak. Ay Plüton üçgen geçişi duygusal duyarlılığınızı ve psikik algınızı artırır. Olayları daha güçlü hissedeceksiniz ve yoğun duygusal tepkilerinizle dönüşüme uğramanız da muhtemel. Yakın ilişkilerde olumlu bir yenilenme geçirilebilir. Ardından Ay İkizler Burcu'na geçiş yapıyor olacak. İkizler Burcu'ndaki Ay'ın etkisi altında temel içgüdünüz iletişim kurmak, düşünmek ve öğrenmek olacaktır. Çeşitli çeşitlilik arzusu ve içgüdüsel bir merak sizi motive eder. yirmi Ekim günün ilk saatlerinde Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor olacak. Venüs'ün karşısındaki Ay transiti arkadaşlık ihtiyacınızı artırır ve kendinizi daha sevgi dolu ve şefkatli hissedebilirsiniz. Bununla birlikte ilişkilerde gerginlik de yaratabilir ve sıcaklık ve şefkati paylaşmak zorlaşabilir veya sevginize karşılık verilmeyebilir. Akşam Ay Satürn ile kare açı yapıyor olacak. Ay Satürn karesi duygularınız ve ilişkilerinizi kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak sizin için daha zor hale gelecektir. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız da beni desteklemek için aşağıdan e, abone olabilir, yorum, paylaşım ve e, beğeni yapabilirsiniz. E, Abone olduktan sonra bildirim zilini de açmayı unutmayın e, diyorum ve e, böylelikle son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmanız sağlanır. E, ve hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyor. İyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.